Kardeşim bu saatten sonra P U B G Mobile'de hile vardır diyen net vurduruyordur bak. Kesinlikle bak. Vay anam vay babam. Abi siz gerçekten arkadaşlar hile değil bu gelenler. Tamamen Transformers modunu oynuyorlar P U B G'nin. Yok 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 hile değiller abi. Gel öldürün beni ya. Hiç kit basasım da yok hiçbir şey. Basayım mı? Yani hiç gerek yok ama çok... Karı da salsan oldu bana ya. altı sekiz x'im var.
Skop adam geldi. Adam burada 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 burada. Nereye gitti lan?
Sesi geliyor mu? Ayak sesi var.
Burada burada. Ya hile. Hile orospu çocuğu. Bu da hile açma bari. Aha hile. Vallahi hile. Ya abi bıktım artık sizden ya. Sizle oynamaktan bıktım, anlıyor musun? Geliyorum lan üstüne. Geliyorum, o hileyi senin bir yerlerine sokmaya geliyorum, bekle. Ulan ben de sana bu oyunu yar eder miyim lan? Her an her yerden çıkabilir, çok tehlikeli, üstümüze falan da çıkabilir. Reflekslerime şu an güvenmek zorundayım. Bak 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 dedim size, dedim dedim çatıya çıktı bak, görüyor musun? Normalde oraya çıkmanın imkanı var mı senin noob herif seni? Atladı. Büyük ihtimalle arkama geçti. Aynen öyle oldu. Ulan ulan sen sen ne kadar noob bir herifsin ya. Bak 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 nereye sıkıyor bak. Bak bak Allah'ım çıldıracağım bu. Hile olmasa var ya Allah hayatta üç kill alamaz ha bu adam. Ulan ben sana bu oyunu yar edersem şerefsizim. Sağ sol yap, sağ sol yaptır ulan. Gelsene hadi gel gel. Gel kapışalım, ben varım. Benim de vurduğum hepsi headshot kardeş. Gel. Bak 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 arkama iniyor. Gel lan. Lan sen hayırdır lan? Sen hileyle beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Amına kodumun topu. Uf, vallahi içimin yağları eridi ha. Hocam bir gösterelim artık ya. Arkanızdan üç tur at. Oo, seninle işimiz var ha seninle. Recep. O ne lan? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyorsun abi? Ya ben senin ananı avradını sülaleni gelmişini geçmişini ya. Ya bok var, hile kullanıyorsunuz, bok var. Nasıl vurduğunu gördünüz mü beni? Bak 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 zıplayışlara bak. Nasıl zıplayıp vurduğunu, o kadar mesafeden zıplayıp adam mı vurulur ya?
Adam sanki beni görüyor ha. Bak bu adamın oynayışı bir garip. Biraz kıllandım. Bak.
Ulan. Adam hangi odada olduğumu böyle nokta atışı buldu direkt. Bilmiyorum, emin değilim ama biraz
Aman aman diyeyim.
Hayır hayır, düşürme beni, düşürme beni.
Sen düşersen biterim ben.
Yes.
Beni alabilirsin.
Bekle. Sana da geleceğim şimdi hemen.
Ben yana açılıyorum.
Onu ben kaldırırım, siz adamlara bakın.
Hayır.
Kanka sadece oyala.
Tamam.
Sadece
Ben
Sen
pitte göster.
Tugay'ı ben alıyorum.
bizim Tugay'ı kaldırın, hemen
Bir
Ben
geliyorum.
tane vurdum, size koşuyor can.
Tugay'ı alıyorum.
O ne lan? Adam hile oğlum, zıplıyor. Adam zıp uçarak size geliyor.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Biz hile de vururum. Sıkıntı yok.
Geldi.
Size geldi.
Bize
Size geldi dibinizde. Oha, adam evin üstüne zıpladı lan. Geldi size Barış.
Bakıyorum.
Ah.
Barış, Barış aklımı
Oy, yat yere, yat, yat.
Hi- hile mi mortlattık biz şimdi arkadaşlar?
şüpheliydi.
Leyla. Leyla hanımefendiyi izliyoruz şimdi. Çünkü hile. Net hile. Ben bak. Leyla sabahtan beri solda vuruyor. Bir de gel beni vur dedim. Vurdu beni. Ama hile. Maalesef arkadaşlar hile. Şu an e, beraber izliyoruz. Hep beraber karar verelim. Evet. Evet. Yani mükemmelsin. O adam orada yoktu bile. O adam orada yoktu bile. Leyla'cığım. E, eline koluna sağlık. Çok güzel hilesin.
Geçti. Kardeşim. Seni bir izleyelim ya. Tam yüzde elli. Şu an yükleniyor. yüzde elli arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bekleyelim. Şu an bir şey görmüyorsun. Heh, tamam. Orada gerçekten birisi varsa <laughs> gerçekten onu da gördün. Tamam, çok güzel. Taşın arkasına geçiyor, oradan da izliyor. Bakın şimdi iyi izleyin. Bak bak bak. Bak. Aynen, tamam.